Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Zeynep bana doğum günü var benim oyunda. Zeynep bana ne sürpriz yaptı acaba? Tavuklarla ilgili bir şey yaptı.
Arkadaşlar geliyoruz şu an. Hadi.
Dur ben geçerim seni.
Tamam.
Nereye pastayı yaptı acaba? Sakladın mı? Ne?
Bunun içine tavuklar yemesin diye şunu. Tavuk. Git tavuk.
Oraya göster.
Bakın. Oyun.
Zeynep bana hiç düzgün bir şey yapamamış.
Arkadaşlar bunu böyle yapmamıştım. Tavuk bozmuş. Aslında da böyle bir şey yapmamıştım. Mısırları şöyle dizdim yuvarlak. İçine de mum koydum. Oyunda yani mum gibi.
Mumu şuraya koymuşum.
Evet, mum içindeydi.
Şu.
Böyle değildi. Ortasındaydı.
Üfleyeyim getir.
Şimdi yiyecek abim. Yesin.
Ben nasıl yiyeyim? Ben doğum günü pastamı tavuklara hediye ediyorum. Yiyin yiyin yiyin. <laughs>
Bakın hepsi dağılıyor. Şimdi kümesi göstereyim. Kümesi hiç tanıtmadım size. Bakın. Buraya tavuklar yumurtluyor. Bak, bakın. Bakın.
Oha, yumurta var. Zeynep al yumurtaları. Yumurta yumurta. <laughs>
Bakın.
Bu da gurkumuz.
Gelin. Gelin bir.
Gidiyoruz.
Bakın.
Bakın 3 tane yumurtlamışlar.
Bakın. Bakın. Bakın.
Dibine sokma da baksınlar.
Bakın.
Görüyor musunuz?
Şimdi telefonu ben alayım. Abi.
Yok, gerek yok. Tamam. Ama yumurtaları taşıyamazsın.
Şimdi
Sen bir götür eve. Ben de bir bakayım şurada yumurtalar mı? Yok. Çok güzel. Yine şimdi gelecek. Bir dahakine ben pasta yapacağım ona. Benimkini göreceksiniz. Arkadaşlar lütfen abone olmayı hiç unutmayın. Lütfen abone olun. İzleyen de çok olsun. Arkadaşlarınıza söyleyin. İzlesin lütfen. Zeynep gelecek şimdi.
Horoz çok güzel. Bırakıcı. Bırakıcı horozumuz. Buradaki de dövüş horozumuz. Zaten söylemiştim ama bırakıcı dövüş horozu dememiştim. Al Zeynep.
Arkadaşlar abimin üstünü görüyor musunuz? Banyo yaptı.
Çok güzel giyindim.
Banyo yaptı da. Ama şurası ince.
Şu olmaz.
Bakın.
Arkadaşlar.
Bakın. Gözüne.
Tamam şu.
Bakın.
Arkadaşlar.
Hayır.
Bir getir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ben Zeynep'e bir dahaki sefere ben pasta yapacağım. Bay bay.
Lan çekiyor mu hala?
Hadi alıcı mı o?
Yok.
Hı?